Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika haberine göre AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nin yaptığı açıklamalara göre Akdeniz'de, Muğla'da deprem meydana geldi. Muğla açıklarında meydana gelen depremin saat yirmi bir kırk beşte büyüklüğünün ise üç nokta yedi büyüklüğünde bir deprem olduğu dile getirildi. Depremin Dalaman ve Fethiye ilçelerinden de hissedildiği aktarıldı. Kandilli Rasathanesi ve AFAD'dan yapılan açıklamaya göre depremle alakalı herhangi bir can veya mal kaybının olmadığı bildirirken AFAD'dan aktarılan bilgilere göre yirmi bir kırk beşte Muğla'nın Dalaman ilçesinde on yedi nokta bir kilometre uzaklıkta depremin gerçekleştiği dile getirildi. Depremin büyüklüğü üç nokta yedi olaraktan açıklanırken derinliğinin ise on bir nokta seksen üç kilometrede olduğu aktarıldı. AFAD ve Kandilli'den yapılan açıklamalara göre ülkemiz deprem ülkesi. Dün Akdeniz'de deprem oldu. Bugün sabah İzmir'de oldu. Bugün yine Akdeniz'de, Muğla'da ve ilçelerinde deprem meydana geldi. Elazığ'da depremler olmakta, sürekli artçılar meydana gelmekte. Bundan dolayı depremler konusunda alabildiğimiz tedbirleri